Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bilime ve eğitime olan desteği sürüyor. Diyarbakır'da TÜBİTAK Projeleri Türkiye Şampiyonası'na katılacak olan öğrenciler ve aileleri Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz'le bir araya geldi.
Biz bu projemizde Antalya'nın unutulan ve unutulmaya yüz tutmuş mesleklerini, kaybolan meslekleri özellikle akranlarımıza tanıtmayı hedefledik. TÜBİTAK bölge finallerine kabul gördük Antalya birincisi olduktan sonra. Konya'da bölge birinciliği için yarıştık, birinci olduk. Sonrasında Türkiye Şampiyonası'na katılma hakkı kazandık.
Bu yolculukta Antalya Büyükşehir Belediyesi hem bize projemizi yaygınlaştırmak adına hem de her alanda belediyemiz bize destek verecek.
TÜBİTAK projesi kapsamında iki çocuğumuz hem tarih hem de kültür alanında geçmiş dönemde unutulmuş mesleklerimizin gün ışığına çıkarılması, genç kuşaklara aktarılması açısından bir proje yapmışlar. Bu proje hakikaten değerli bir proje. Biz bilime ve bilime yönelik her türlü çalışmayı Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak destek vereceğiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.